Microsoft mağazasında Farming Simulator 2025 ön siparişi açıldı ama hatalı fiyatlandırmayla ön siparişi açıldı. Xbox sahipleri için 162 lira, PC sahipleri için ise 135 liraya ön siparişi açıldı. Fiyat muhtemelen düzeltilir çok yakın zamanda. Düzeltilmeden almak isteyen arkadaşlar varsa, seveni varsa mutlaka bu fiyata kaçırmasın. İade edileceğini ben sanmıyorum ama değişebilir. Böyle iade edilen bazı oyunlar olmuştu ama ben daha önce ucuza aldığım ama iade edilmeyen de birçok oyunum oldu. Uygun fiyattan aldığım, yanlış fiyatlandırmayla aldığım oyunlar oldu. O yüzden bunun da iade edileceği tamamen şansa bağlı, bir şey kaybetmezsiniz. O yüzden eğer seveni varsa mutlaka bu fiyata alsın. Oyun normalde 45 dolar, bilginiz olsun. Oyunun mağaza sayfasını bulamayanlar varsa eğer Microsoft mağazasını açtığınız zaman bilgisayarınıza, Microsoft Store'u açtığınız zaman Farming Simulator 2025 yazarsanız eğer şu sayfada azıcık aşağıda, tam olarak şurada 4. satırda bende. Şurada Farming Simulator 2025'in sayfası geliyor. Tıklayınca buradan alabilirsiniz. Ben aldığım için bende şu an ön yükleme var sadece. Satın alma seçeneği yok. O yüzden buradan direkt bulabilirsiniz. Bilginiz olsun.